Merhaba sevgili öğrenciler. Şubat ayının son haftasında enerji dönüşümleri ve çevre bilimi ünitesine geçiyoruz. Bu hafta işleyeceğimiz konu besin zinciri ve enerji akışı. Canlıların beslenme şekilleri farklılık gösterebilir. Canlılar beslenme şekillerine göre üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere 3 gruba ayrılır. Üreticiler kendi besinlerini kendileri üretebilen canlılardır. Bu canlılar besin üretirken ışık, su ve karbondiokside ihtiyaç duyar. Işık kaynağı olarak genellikle güneşten yararlanırlar. Bitkiler, bazı bakteriler, mavi yeşil algler üretici canlılara örnek olarak verilebilir. Tüketiciler kendi besinlerini üretmedikleri için başka canlılar ile beslenirler. Bitkilerle beslenen canlılara otçul canlılar, diğer hayvanlarla beslenen canlılar etçil canlılar, bazıları da hem etçil hem otçul canlılardır. İnsan hem etçil hem otçul canlılara örnektir. Bir de ayrıştırıcılar vardır. Ayrıştırıcılar ölü bitki ve hayvan atıklarını ayrıştırarak bunların tekrar toprağa karışmasını sağlarlar. Daha çok azota dönüştürürler. Bütün bitkilerin azota ihtiyacı vardır. Bu ayrıştırıcılara azot bakterileri de denilebilir. Doğada birbirleriyle beslenen canlılar arasında beslenme ilişkisi besin zinciri ile gösterilir. Besin zincirinde okun ucu, okun başladığı canlıyla beslenen canlıyı gösterir. Burada bir besin zinciri görülmekte. Üreticiler güneş ışığını kullanırlar, güneşin enerjisini. Tavşan bir bitkiyle beslenirken tilki tavşanla beslenir. Mesela kartal da tilkiyle beslenir. Ama ayrıştırıcılar bunların hepsinin kalmışını, ölüsünü, sonra kalanı ayrıştırarak tekrar toprağa kazandırırlar.
Şekilde bir ekoloji piramidi görülmektedir. Görüldüğü üzere üreticilerin sayısı çok fazladır. Yani bitkiler. O kadar fazladır ki diğer birinci, ikinci ve üçüncü dereceden canlıların yaşamlarını devam ettirmeleri için bitkiler gerekmektedir. Birinci dereceden tüketiciler sadece bitkilerle yani otla beslenen canlılardır. İkinci dereceden tüketiciler ise hem bitki hem de hayvanlarla beslenen canlılar olarak söylenebilir. Üçüncü dereceden tüketiciler ise etçil gruba örnek verilebilir. Ancak bunların tamamının ayrıştırıcılar tarafından, ayrıştırıcı bakteriler tarafından toprağa kazandırıldığını söyleyebiliriz. Sayı olarak baktığımızda en çok sayı bitkilerde vardır. O yüzden ekoloji piramidinin tabanı geniştir. Daha sonra görüldüğü gibi aralarında bir denge vardır. Gitgide ekoloji piramidi küçülmektedir. Buradaki biyolojik birikim birinci dereceden tüketiciler sadece otla beslenirken ikinci dereceden tüketiciler hem bu birinci dereceden tüketiciyle besleniyor, bir de bunların içerisinde birikmiş olan besin atıklarını da bünyelerine almış oluyorlar. Üçüncü dereceden tüketicilerse ikinci dereceden tüketicilerle beslendiği için biyolojik birikim en fazladır. Ekoloji piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe görülen değişmeler aşağıdaki gibidir. Birey sayısı, ekoloji piramidinin en alt kısmında yer alan üreticilerin sayısı çok fazladır. Yukarıya çıkıldıkça birey sayısı azalır. Enerji miktarı, canlılar beslenme yoluyla aldıkları enerjilerinin genellikle %90'ını kendi yaşamsal faaliyetleri için kullanırken %10'unu vücudunda depo eder. Böylelikle bir sonraki basamağa aktardıkları enerji miktarı azalır. Biyolojik birikim, canlılar beslenme yoluyla ekosistemden tarım ilacı gibi bazı maddeleri bünyesine alırlar ve bu maddelerin bir kısmını boşaltım yoluyla vücutlarından uzaklaştırırlar. Geride kalan kısmı ise vücutlarında birikir.
Bir de kendi yaşamsal ve vücut şekillerine göre vücudunda biriktirdiği proteinler, yağlar, bunlar da kendi ürettikleri biyolojik birikim olurlar. Ekoloji piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe biyolojik birikim artar. Vücut büyüklüğü ise ekoloji piramidinde aşağıdan yukarıya doğru gidildikçe canlıların vücut büyüklüğü genellikle artar. Ama çevremize baktığımızda bazı otçul hayvanların vücutlarının çok geliştiğini görebilmekteyiz. Öyle örneklerimiz de mevcuttur. İkinci bölüm enerji dönüşümleri, fotosentez. Yeşil bitkilerin topraktan aldığı su, suda çözünmüş mineraller, azot ve karbondioksit yeşil bitki tarafından kullanılır. Işık yardımıyla su ve karbondioksit besin ve oksijene dönüştürülür. Buna fotosentez denir. Yani yeşil bitkiler fotosentez yaparak besin ve oksijen üretirler. Bunda da dışarıdan aldığı karbondioksit ve su kullanılır. Işık ne kadar güçlü ve bitkiye direkt vuruyorsa fotosentezin o kadar hızı artar. Geceleri fotosentez yapılamamaktadır ya da çok az olmaktadır. Fotosentezin hızına etki eden faktörlere değinecek olursak, ihtiyacı olan şeyleri almasıyla mümkündür. Yani havadan yeterince karbondioksit alıyorsa bu etkilidir. Topraktan yeterince suyu alıyorsa etkilidir. Işık yeterince düşürülüyorsa etkilidir. Karbondioksit ve suyu bulmak mümkün. Zaten su olmasa bitki yaşamsal faaliyetini devam ettiremeyecektir. Karbondioksit de havada bol miktarda olduğuna göre şu anda bizim için fotosentez hızını etki eden en büyük faktör ışık olduğunu söyleyebiliriz.
Burada görüldüğü gibi suyun varlığı fotosentez hızını artırmaktadır. Sıcaklık da fotosentez hızına etkisi olan bir faktördür. Bitkinin en çok sevdiği veya bazı bitkilerin en çok sevdiği sıcaklık bu grafikte 30 Celsius olarak görülmektedir. Daha soğukta ve daha sıcakta fotosentez hızının daha yavaş olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca renklere göre de yeşil ışık yaprak tarafından yansıtılacağı için fazla enerji almamış olur. Ama yeşil ışığın dışındaki ışıklarda, örneğin mor ışıkta, yine beyaz ışık ve mor ışıkta en fazla fotosentez hızının olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki grafik de ışığın renkleriyle fotosentez hızının değişebileceğini göstermektedir. Ayrıca ışık şiddeti de fotosentez hızını değiştirebilir. Işık şiddeti belli bir yere kadar fotosentez hızına etkilidir. Belli bir noktadan sonra artık etkisi yitirmektedir. Çünkü yine yeşil yaprağın içindeki kloroplast organelinin bir çalışma hızı vardır. O çalışma hızı burada maksimum düzeye gelmiştir. Fotosentez hızı mor ışıkta ve beyaz ışıkta maksimum hıza gelmiştir. 30 derecede bu grafikte kloroplastın çalışma hızı maksimum hıza gelmiştir. Suyun da belli bir miktarı ancak maksimum hıza ulaştırır. Yani daha çok su vermek, daha çok ısıtmak, daha çok ışık vermek, şiddeti çok artırmak belli bir yere kadar fotosentez hızını arttırmaktadır. Grafikte görüyoruz. Karbondioksit miktarı da yine kloroplastın çalışma hızına göre belli bir noktaya kadar karbondioksit miktarının artışı fotosentez hızını artırırken sınıra ulaştığında yine fotosentez hızı sabit kalmaktadır. Burada grafiklerde görmekteyiz. Tekrar edecek olursak karbondioksit miktarı, ışığın şiddeti, ışığın rengi, hava sıcaklığı, su miktarı fotosentez hızını etkileyen faktörlerden olduğunu söyleyebiliriz. Bu dersimiz bu kadar. Hoşça kalınız.